Anne.
Hı?
Gel gel bak Nisa ne yapıyor?
Ne yapıyor gene o?
Gel gel.
Kim bilir neyin peşinde gene.
Geliyor anne. Göster anne.
Ne yaptın kız?
Sakladıklarını göster.
Nisa sen benim cüzdanımı nereden, çantamı nereden buldun sen benim?
Göster göster. Hani nerede paralar?
Paraları mı aldın? Hii! Nisa paraları nereye sok? Hii! Seni Allah nasıl biliyorsa öyle yapsın. Nisa bunlar ne? Nereye soktun paraları sen öyle? Nereye sakladın paraları? Var mı daha? Başka var mı? Hii! Kız, kız bunlar ne? Nisa. Sen nereye sakladın paraları? Nisa niye işin gücün cadılık senin? Ha? Ne onlar? Ne onlar? Onların adı ne?
Mayap.
Ne?
Mayap.
Bayap. <laughs> Nisa sen, Nisa bir şey diyeceğim. Sen oraya para saklamayı nereden <laughs> öğrendin? Ya Nisa gülsem mi ağlasam mı bilemedim şu anda. Koy içine ha. Sen ne yaptın onları? Ya sana inanmıyorum Nisa. Nisa hayırlı işler kızım. Kimden saklıyorsun sen o paraları? Ha? <laughs> Çok mu paran var?
Mayap.
Ha? Kimin paraları onlar?
Mane.
Senin mi? Ama onlar benim paralarım.
Mane.
Benim.
Mane.
Ama sen benim cüzdanımı karıştırmışsın. Çantamı karıştırmışsın. Benim paralarımı almışsın. Kimin paraları onlar?
Mane.
Hayır, benim paralarım.
Mane.
Benim.
Mane.
Benim.
Mane.
Benim. Bak. Hii. Ya. Annenin paraları onlar.